Merhaba sevgili hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hanımlar, sizlere yapmış olduğum bu toplu siparişimin hepsini şu şekilde göstermek istedim. İncili modelim hanımlar. Çok güzel oldu. Hepsi birbirinden gerçekten harika oldu. Bu da şu şekilde yeşil yazmamıza püskül ile yaptığımız değişik bir model. Yine bu da hanımlar çok güzel tatlı bir modelimiz. Gül kurusuna. Biraz daha koyu rengi hanımlar ama burada açık çıktı. Bu da lila.